Herkese merhaba arkadaşlar. KELHOCA Akademi ile Din Kültürü Ahlak Bilgisi derslerinde Kur'an'da geçen kavramlarla alakalı bilgi vermeye devam ediyoruz. Ee, İhlas kavramında kalmıştık. İhlas kavramından bahsedelim. İhlas kavramı da yine Kur'an'da sıklıkla geçen kavramlardan bir tanesi ki surelerden bir tanesinin ismi de İhlas aynı zamanda. Ee, sözlükte temizlik, saflık, içtenlik, samimiyet anlamlarına gelir. Terim anlamına baktığımızda ise insanın bütün söz ve davranışlarında sadece Allah'ın rızasını gözetmesine biz ihlas diyoruz. İhlasın zıttı olan kavram riyadır. Riya ise ikiyüzlü olma, Allah'ın rızasını kazanmak için değil, başkalarının beğenisini kazanmak için çalışma anlamındadır. Bu anlamda kişinin ihlaslı bir tavır içerisinde olmasını gösteren durumlardan bahsedebiliriz ki kişi davranışlarında ihlası, ihlası riyadan uzak durarak, inancında ise şirkten uzak durarak gösterir diyebiliriz. Bu bizim için önemli. Şirk dediğimiz şey biliyorsunuz ki Allah'a ortak koşmak anlamına geliyordu. Ee, bu anlamda kişi gösterişten uzak durarak davranışlarında sadece gerçekten samimi bir şekilde yaparak e, ihlaslı olduğunu gösterebilir ve yine şirkten uzak durarak, yani Allah'a ortak koşmayarak tevhid inancını benimseyerek de yine inancında samimiyetini gösterebilir. Bu yüzden İhlas suresine baktığımızda e, İhlas suresinin içerisinde ihlas kelimesi geçmediği halde ihlas olarak adlandırılmasının sebebi o surenin anlamının tevhid inancını e, anlatıyor olmasıyla alakalıdır. E, bundan dolayı da kişinin inancındaki ihlasının en temel göstergesi tevhid inancını benimsemedir, benimsemesidir diyebiliriz arkadaşlar. Muhlis kavramı ihlas sahibi kimse demektir. E, bu anlamda e, ihlas sahibi anlamında muhlisin kullanıldığını söyleyebiliriz. Takva yine Kur'an'da geçen, sıklıkla geçen ifadelerden, kavramlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkar ki sözlükte korunmak, sakınmak, saygı göstermek, itaat etmek, bilinçli davranmak anlamlarına gelir. Terim anlamına baktığımızda ise kişinin Allah'ın yap dediklerini yapmaya özen göstermesi, yasakladığı ve şüpheli olan şeylerden uzak durması, kulluk bilincini elde etmesi anlamlarına gelir. Bu anlamda takva sahibi kimse bilinçli kimsedir aynı zamanda. Nerede nasıl davranması gerektiğini bilen e, ve günahlardan ve günah ve sevap noktasında farkındalık e, sahibi olan kişiye biz takva sahibi kimse diyoruz ki bu takva sahibi kimseler için Kur'an'da kullanılan ifade muttaki ifadesidir arkadaşlar. Takva kişinin Allah'a karşı olan saygısının bir göstergesi olarak karşımıza çıkar. Yani buradaki korkma ve sakınma, ben cehenneme gideceğim korkusu değil, Allah'ın rızasını kaybetme korkusu, ona karşı saygıyla gerçekleşen bir sakınma, çekinmedir diyebiliriz.
Bir diğer kavramımız sırat-ı müstakim kavramı. Sözlükte doğru yol, ana yol, dengeli yol anlamına gelir. Terim anlamı ise Allah tarafından insanları kurtuluşa ulaştıracak olan her türlü aşırılıktan uzak, dengeli yol anlamındadır. Bu anlamda İslam bir denge dini olduğu için arkadaşlar, bu İslam için kullanılan özel kavramlardan bir tanesidir sırat-ı müstakim kavramı ki yine Fatiha suresinde de geçer İhdina sıratel müstakim ifadesi. Burada da dosdoğru yol anlamındadır ki kişinin e, orta yolda, yani ne eksikliğini göstererek ne de fazlasına kaçarak orta yolda ilerlemesi sırat-ı müstakim ifadesiyle karşılanır. Salih amel kavramına geldiğimizde ise sözlükte iyi, doğru ve güzel davranış anlamlarına gelir. Terim anlamı kişinin Allah rızasını kazanmak için yaptığı her türlü güzel iş ve davranışa biz salih amel diyoruz. Yani yaptığımız bütün ibadetler de salih amelin içerisine girer. Kur'an'da birçok ayette iman ve salih amel bir arada kullanılır ki bu bizim için önemli. Bu şu anlama gelir. Demek ki salih amel iman etmenin bir gereğidir, bir sonucudur. Bu da e, çıkarılması gereken temel ilkedir diyebiliriz. Son kavramımız cihat kavramı arkadaşlar. Cihat sözlükte çalışma, çabalama, elinden gelen tüm imkanları kullanarak mücadele etme anlamlarına gelir. Terim anlamı ise insanın Allah'ın emir ve yasaklarına uygun bir yaşam sürmek için gayret etmesi, İslam'ın ilkelerini insanlara ulaştırmak için elinden gelen tüm imkanları kullanması cihat kavramıyla tanımlanır. E, cihat kavramı Kur'an'da farklı şekillerde e, bize e, anlatılır ya da farklı şekillerde Kur'an'da geçer farklı anlamlarda. Bu anlamda cihadın hem erkek hem kadın bütün Müslümanlara, bütün inanırlara farz olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki Kur'an'da geçen ifadedir bu. Ama e, özellikle kişinin kendi nefsiyle mücadelesi noktasında e, e, cihadın her Müslümana farz olduğunu söyleyebiliriz. Veyahut da İslam'ın yayılması noktasında çaba göstermesi noktasında farzdır. İyiliği yaymak, kötülükten uzaklaştırma noktasında farzdır her Müslümana. Ama fiziki savaş noktasında belli bir Müslümanın yapmasıyla e, kişinin diğerlerinin üzerinden kalktığından da bahsedebiliriz. Ama şöyle bir durumda var. Normal şartlarda bu geçerlidir. Eğer normal şartlar söz konusu değilse o zaman fiziki savaşa her Müslümanın, her inananların da katılması gerekir. Bu anlamda fiziki savaş anlamında cihattan bahsederken Kur'an-ı Kerim'de kıtal kavramının kullanıldığını daha çok görüyoruz biz. E, ve bu da en son başvurulması gereken cihat türü olarak karşımıza çıkıyor. Mücahede, nefisle mücadele, kıtal, fiziki savaş her ikisi cihat türüdür. Ama kıtal anlamındaki cihat türü en son başvurulması gereken cihat türüdür. Cihat eden kimselere de biz yine mücahit diyoruz. Bu da cihat için bilinmesi gereken bir başka kavramdır diyebiliriz. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.